Oğlum ben senden önce 10 tane win aldığım için benim birazcık şey durdu. Oy. Hadi bakalım. 1 milyon Kayn mı? 1 milyon Shaco mu? Ne diyorsun?
Ha, boku yedik.
Gel oğlum buraya Kayn.
Ezreal'ın ismi Time to Hide on Bush. Yani bu ne demek? Ezreal olma vakti diyor. Ezreal olmaya. Ne Ezreal amına koyayım? Faker olmaya diyor. Faker olma vakti.
Gel oğlum buraya. Daha bizle tanışmamış o. Gel bakayım oğlum buraya.
Hide on Bush Faker'ın ismi ya. Tamam, ben şimdi onu Gumayusi.
Gel bakalım oğlum buraya. <laughs>
Gumayusi.
Oğlum bu niye bu eloda şey kullanılmıyor kardeşim?
<laughs>
Teleport. Harbi harbi çok düşük elo ya.
Akşamdan sabaha kadar olmasın.
Bu elmaslar var ya.
Oğlum. <laughs> Midler TP girmiş, toplar Ignite. Bu nasıl bir şey abi? Kültür farkı.
Aa, bilmiyorum ki abi bu çocuklar. Oo, support şey lan. Kamil. Ben support ses zannediyorum. Elmas olmadan yayın kapanmıyor bu arada.
Kemal'in flash'ı yok.
Neden diye sormuyorsun.
Neden?
Çünkü bir tane kardeş bahis koydu.
Kim lan o? Hayırdır?
Kapatırsan göt müsün dedi, böyle bir şey dedi.
Ya oho.
Hadi Hamza tryhard tryhard, bak karşısı tehlikeli bu sefer.
Evet, fark ettim.
Tryhard. Çocukların eline Prijo vermeyelim. Prijo.
Camel no sums.
Blue'yu almadan geleceğim şimdi ben size. Oha. Word mü?
Değil. Lane'i free izlemeye çalışıyorum. Abi üzerime E atmasını sağlayabilirim. E'si var. E'si var, yanlış yaptım. Çık abi çık, zaman kaybediyorsun, git.
Gülüyor bir de bak.
Evet, bana E atmasını sağlayacaktım. Sıkıntı yok.
My bad. Ama işte bekleyecek zamanım yoktu ya, olsaydı. Aha, buraya şey geldi. Kayn burada.
Ben atıyorum pingi. Senna sana yardım etsin diye.
Tüh ya, Kayn Blue'dan başlamış.
Camille burada mı acaba ya?
Ben kuşlara gidiyorum kral, saldım size.
Tamam.
Tabii Kayn almazsa. Bak bu oyun bir tık zor.
Ben ölebilirim birazdan.
Güzel almamış.
Evet. Aslında
Aynen double scuttle yaptı Kayn.
Ezreal kötü ama Camille da bir o kadar iyi abi. Senna da Ezreal kadar kötü.
Farm yapacağız ya. Farm.
Peki. Şu an bu lane'e help yapabilir misin?
Evet. Yaparım.
Çünkü öleceğim yani. Ya 2 level diff yiyeceğim ya gidip öleceğim, yine 2 level diff yiyeceğim.
Tamam geliyorum. Şurada bekliyor. Aynen çıktı. Peki kurtları alsam 2 dakika bekleyebilecek.
2 level.
Direkt koşayım mı? Koşuyorum direkt.
Ya sen bilirsin, ben buraya oynamam lazım.
Tamam geliyorum direkt.
Sen bilirsin, o senin vereceğin karar.
Totem var şurada.
Aha.
Kayn de geldi.
Senden önce geldi.
Ben de geldim.
Kayn'e oynayalım bakalım. Kayn, Kayn, Kayn.
Hadi. Kutu var.
Burayı çok iyi oynadık ama işte mid diff. Git git, bekleme.
Burası çok iyiydi bu arada.
Anla ki. Aha, öl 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 öl. Yes.
Öldü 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 öldü.
Sen busun.
Ez.
Sen busun orospu.
Ben var ya box'ların efendisiyim kardeşim. Adımı Box King yapacağım.
Bunun klibini almam lazım.
Ha?
Dur, benim farmlar gitti zaten. Dur ben klibini.
<laughs> Box King. Bırak bırak kalsın ya, çok şey değil, önemli değil.
Neyse. Yazsana bana. Yazsana buranın dakikasını.
6.51.
Yazamıyorum abi, sen yaz. Sen benim bilgisayar bayağı kötü abi, yazamıyorum.
Akşam yine yok piyasada. Hamza buraya ben bitiyor şimdi, burası benim full clear'ım. Geleceğim.
Abi kaybettiğim farm'a bak ya. Aha akşam.
Tamam, akşam beni kovalıyormuş. Bendeymiş akşam.
Evet. Eğer bota gelseydi bok yediydi.
Eşek. Ananı avradını ya. Neyse beklerim ya. Çok riskli sizin lane ya.
Perform.
Hamza bekleyin, dümdüz koşuyorum baba. Ve çok güçlüyüm. Ölmezseniz. Hadi be. Aha güzel dodge. Geliyorum.
Abi
6 level Ezreal.
akşam geliyor. Ezreal ultisini attı.
Tamam.
Akşam orada.
Evet gördüm.
Vuracağım mı kurbağaya?
Ah be. Aha aha. Sıçrası yok Akşan'ın. Koşuyorum. Ah.
Hadi oğlum. Tuttun.
Tuttum babacığım.
Yakaladım.
Orospu çocuğu. Four.
<laughs> Yatın oğlum aşağı.
<laughs> Four.
Yatın oğlum aşağı.
Four'u kafasına çaktım. Aha bunu oynayacağız. Neyse. Ya buraya pushlamam lazım. Yeter artık bu kadar fazla farm kaybettim ya.
Şimdi. Bak bak. Totem attıkları yere bak piçlerin.
<laughs> Yanlışlıkla atmış bence onu oraya.
<laughs> Yani grabları salmak zorunda kaldım ben yine ya.
Abi dive.
Geliyorum. Grabları saldım. Aha. Hamza geliyorum arkadan. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Buraya oynanılabilir. Play level. Play level. Action. Playable. Action burada. Çık çık çık.
Bak bu da sana gelsin Hamza.
Korkularından sanat filizlenecek.
Kutu var. Hadi oğlum.
Four. <laughs> Four. <laughs> Yeah.
<laughs> Nasıl ama?
<laughs> Four.
Şş.
Çok iyi oynuyoruz. Adamsın lan orospu.
Kutuya. Kutuya. <laughs> Kutuya kaçmaya çalış.
<laughs> Utku tuvalette misin? Tamam. Çıkınca ışığı kapat. Hep ışığı açık bırakayım da. Beauty is pain diyor oğlum. Güzellik acıdır falan diyor. Ne diyor?
Var ya orada ölmeseydim inanılmaz worth'tü ha.
Az daha ölmüyordun zaten.
Ulti bait'i çok iyiydi.
Ulti bayağı iyiydi.
Ya kanka ya. Bu var ya, Akshan tam bir orospu gibi oyun oynuyor ya. Tam bitti diyorum, Akshan çıkıyor ortaya. Yalnız 1 milyon kaynın eline veriyorum kardeşim. Ne düşünüyorsun? 1,5 milyon. He? Koşuyorum, koşuyorum.
Bekleyeceğim ki.
Oy. Ne gerek var dedi.
Flash yok.
Aha.
Flash yok Kemo. Lan!
Bu ne? Oha amına koyayım.
Oğlum sen de mi lan? Sen de mi Brutus?
Ruhumun derinliklerinde
Flash var galiba.
Ultisi yok bu çocuğun, ultisi yok.
Flash'ı var galiba. Evet, flash'ı attı. Attı flash'ını. Base'ini bozarım setin.
Aha bana atıyor, durdum. Geçemediniz mi önüme amına koyayım?
Lan!
Kutu var.
Ananı avradını, manası bitti çocuğun ya. Hadi Umut abi. Item al, bir şey al Umut abi, damage'ini açsın. Bizim çocuğun manası bitti. Oğlum Akshan'ı ne yapacağız? Oy Senna. Tanrı Senna.
Aha!
Oğlum sen geçmişsin.
<laughs>
Ben de diyorum bu damage nereden geliyor ya?
Yatın oğlum aşağı. Şeyi de kestim. Akshan da öldü Hamza.
Ne? Ne?
<laughs>
Ne? Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musun?
Akshan da öldü. Ha.
Bu oyun sonu izliyoruz, kayıt, klip alıyoruz.
Ha, tamam. <laughs> Evet. Şeye bakıyor muyuz? Ejder'e. Ah be.
Şu an baktım.
Oy tuttum paşam.
Üf üf üf.
Yalnız sana tuttuğum hiç ulti atamadı biliyor musun?
Oğlum. Oğlum. Ne oynadık?
Oğlum biz ne oynuyoruz?
Ne oynadık ama. Akşam geldi. Bitmiyordu.
Tuttum yine tuttum.
Vurdum. Oy.
Allahümme salli ala.
Bak böyle yapıyorsun bak. Bak bak bak.
<laughs>
Tam zihnimde canlandırdığım gibi.
Nice. <laughs>
Öldün Umut. Oğlum mid gidiyor lan. Şimdi de top lane'imiz mi kötü?
Yani her oyun bir yerlerimiz kötü biliyorsun. Alıştık ona. Geliyorum. Ben sana eller yanıyor oğlum. Ben sana ne söylüyorum amına koyayım. Master Elo'da kaç tane böyle shaco oyuncusu gördün sen?
Görüyorum.
Zero.
Üzülüyorum. Çocuklar böyle gameplay'leri izlemiyorlar. Şeyi izliyorlar. Koçu izliyorlar. Üzülüyorum yani. Aha bu ne?
<laughs> Ya koç yat oğlum ya.
Dikkat sana bakıyor Kayn. Kayn sana bakıyor.
Ultisi var ki bunun.
Yavaşlattım.
Kayn top'tan geliyor.
Ona da. Tamam. Kutu var. Baitliyorum. Aha tuttu.
Akşam gelmiyor. Ama set geliyor. Ah. Ay, set geliyor, set geliyor.
Tamam gelsin.
Ultisi muhtemel.
Aa.
Umut abi seti kestik, seti kestik ikimiz.
Oy oğlum.
Oğlum ne oynuyoruz lan?
<laughs>
Koy LCS'i amına koyayım.
Yatın oğlum aşağı.
Oğlum bayağı iyi oynuyoruz bu arada.
Devam. Geliyorum.
Ben ikinciye devam edemem.
Ben çıktım paşam.
Tamam çıkalım. GG.
Bu iyi misin? Utku kusuyor abi.
Öyle mi? Abim kötüyse gitmesin bugün okula.
Utku! Kusuyor mu? <laughs> Kusmuyormuş. Furkan abinin yemek getirecek, poğaça getirecek. Hasta mı olmuş? Her sabah böyle mi oluyor? Ha? Yemin et.
Alacağım burayı, alıyorum burayı ben.
Valla. Flash yok abi setin.
Base atıp ejdere geliyorum. Oy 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 oy. Dikkat et Hamza, sendeler.
<laughs> Ağzını sıç.
Akşan şurada. Çarpım yok.
Desene.
Hallettim.
Kaçta çıkman gerekiyor Utku? Ohoy. 8:50'de mi çıkacaksın? Kaçta çıkman gerekiyor?
Uf uf oğlum ben ne oynuyorum kardeş.
8:40.
Sen de oğlum yat. Oy. Oy buna da buna da.
I'm coming, I'm coming.
Kutu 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 kutu.
Oh! Oh! <laughs>
<laughs> Hadi oğlum.
Oy.
Silin oğlum oyunu. Hadi oğlum şakalandınız kardeşim. Silin oyunu. Yalnız var ya burası fena kliplik oldu Hamza.
Horladık abi adamları.
Oy, <laughs> yalnız var ya. Fena kliplik oldu. Ben arkada hem Ezreal'ı hem Kayn'i hem herkesi kestim. <laughs> Benim skorun güzelliği.
Yardım et.
O ne yapıyor?
Aha abi.
Geliyorum.
Beni kesemez.
Zuzi, come here Zuzi. Zuzi.
Sen beni kesemezsin ki. Abi box'a çekiyorum.
Zuzi. Oğlum sen söyleyeceksin diye mi oyun bitireceğiz lan? Zaten basit oyun amına koyayım.
Kim diyor lan ona?
Eşek. Kamil. Mid'den diyor bitirsenize falan filan diyor.
Burada 3 klip çıktı değil mi abi? Bu oyunda.
Aha.
Aa Umut abi.
Heh.
Bence bu videoyu atmalısın YouTube'a.
Söyle.
1 milyon Kayn, 1 milyon Shaco'ya karşı diye.
Ha doğru diyorsun lan.
Hem de çok clean bir maç geçti yani fark ettiysen. Çok zevkli. Umut abi vision ver.
Verdim.
Sen busun Umut abi. Tamam sen busun.
Bir can kaçtı. O zaman bu oyun YouTube. Gençler like at.
YouTube hi.
Seyircinin karşısına çık ve onlar için canını ver.
Like at. Geldim. Hop. Yat oğlum.
Oy.
Oy.
Öz çokluğu var ya aynı anda koydum. Ezil bana Q tutturursa topum. Aha akşam gel. Aa tutturdu valla.
Oy. Oy. Oğlum bu Shaco.
Zihnimde canlandırdığım gibi.
Hop dodge. Hop dodge.
Hoş bekleni.
Hop. Dodge machine.
Abi bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Manam bitti.
Güzel sıçra. Ben artık base atıyorum oğlum. Sıfır manam, sıfırın da sıfırı.
Sen busun Umut abi. <laughs> Vallahi foru beynine çakarım şimdi senin.
<laughs> Yalnız var ya. Neyi tam alacağımı unuttum. Şunu alacak.
Oğlum bu Jhin de Jhin ha.
O zaman
Yalnız oyun başı var ya, kaybedeceğiz diye götüm tutuştuydu amına.
oğlum ben varken nasıl kaybedeceksin ki kardeşim?
Ama adamlar iyiydi yani bu oyun.
1,5 milyon Kayn'e karşı 1,5 milyon Shaco ha. Güzel oyun kardeşim. GG.
Çok iyiydi bu.